Merhaba değerli izleyiciler, fuarlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden Texhibition Fuarı'ndan seslenmekteyiz. Ve yine tekstil sektöründe öncü firmalarımızdan bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Sadırlar Alliance Tekstil'deyiz. Yanımızda firma sahibimiz Sertaç Bey bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler an- anlatacaklar.
Öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Texhibition'dayız. Öncelikle firmam hakkında biraz bilgi vermek isterim. Sadırlar Alliance bin dokuz yüz doksan kuruluş, yani bu sene bizim otuz dördüncü yılımız. Ee, tekstil sektöründe örme, kumaş, baskı ve boya imalatı yapıyoruz. Ee, burada hem, e, ürünün iplik olarak girişi sağlanıyor. Örmesi, baskısı, boyası yapılıp Türkiye'deki sayılı markaların sayılı konfeksiyoncu ihracatçılarına biz kumaş olarak veriyoruz.
Siz uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz. Yılların vermiş olduğu bir tecrübe var tabii ki.
Evet, otuz dört yıl oldu. Ee, İnşallah devamı da gelir. Bu sene otuz dördüncü yılımızı kutlarken aynı zamanda ikinci fabrikamıza devreye aldık. Ee, bir tanesi Sakarya'nın Geyve ilçesinde, bir tanesi ise Çorlu'nun Türkgücü beldesinde. İki fabrikamızda toplamda aylık iki bin ton civarında, yani yıllıkta toplamda yirmi dört bin ton civarında bir kumaş imalatı yapacağız. Ee, bu üretimimizin yaklaşık yüzde yirmisi direkt kumaş ihracatı olarak yurt dışına gidiyor. Ee, Türkiye'de sadece L C Waikiki imalatçılarına çalışıyoruz. Geri kalan kumaşlarımızın tamamı yurt dışındaki markaların Türkiye'deki konfeksiyoncu ihracatçılarına e, kumaş tedariği olarak çalışıyoruz. Ana olarak yaptığımız iş bu. Bugün de Texhibition'dayız. Çok güzel geçiyor, çok verimli geçiyor. Tekstil sektörünün şu anda üzerine düşmüş olan bir böyle bir halsizlik var. Ama o halsizliğin burada giderildiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yani çok şükür iyi gidiyor, çok çok iyi gidiyor diye.
Uluslararası bir fuar ve yurt dışından gelen misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz de var. Onları burada ağırlıyoruz. Siz de neredeyse standınızda tüm ürünlerinizi, e, baskılı özellikle kumaşlarımızı sergiliyoruz. Onlara burada değil mi sunum yapıyoruz.
Tabii örmede sadece hani baskı bizim bir çeşidimiz. Sentetik polyamid polyesterler, doğal elyaflar, rejenere selülozlar, bunların tamamını Sadırlar Alliance Tekstil'de bulabilirsiniz.
Öyleyse bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum. Sertaç Bey, peki bugüne kadar sizi destekleyen, tercih eden dostlarınıza, müşterilerinize, çözüm ortaklarınıza ve ekip arkadaşlarınıza küçük bir teşekkür mesajınızla bitirelim mi röportajımızı?
Aynen. Çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi bu sene sektörde otuz dördüncü yılımız. Bugüne kadar çalıştığımız, beraber geldiğimiz tedarikçisinden müşteri grubuna kadar tamamına çok çok teşekkür ederim. Çünkü bu hep beraber gerçekleştirecek olan bir şey. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için ben de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Rica ederim. Tekrar beklerim. İyi günler diliyorum. Sağ olun.